Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Merge Fellas adında garip bir yapboz oyunu oynayacağız. Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Bu ne ya? <laughs> Hamster mı bu? Tamam, hamsterımızı şuraya atalım. Kedimi de hamsterın yanına atsam. Ee, oo, bu oksolot muydu? Sıradakini de gösteriyor. Bak boşuma gitti. Ee, yine bir hamster. Tabii minnacık bir hamster. O hamsterlar birleşerek oksolot mu oldu? Hamster. Oksolot. Oha, bu ne? Lama mı bu? Şu kediyi biraz büyütelim. Kediler büyüyünce lama oluyor. Çok garip bir ortam şu an. E, bu kedi balığı mı? Ay, şey balığı mı? Yılan balığı. Oo. Ya şu kedinin tatlılığına bakın. Tipe bak, çok komik. Minnak bir kedi. Evet, e, şöyle bir yılan. E, sürekli buna yılan balığı diyesim geliyor. Kirpi balığı. Birleşir misiniz? Birleşir misiniz lütfen? Oo, domuz etti. Birbirleriyle domuz oluşturdular şu an. Çok garip gerçekten. Bakalım. Evet, kedi oldun. Ya bunu nereye koyacağım şimdi? Şurada olsa. Ay, bunu da buraya koysam. Ha, şunu da şöyle olsa. Tamam. Ya işte biraz çığırından çıkıyor gibi şu an. Evet. Ee, bu da buraya gitse. Bu buraya gelse. Yılan balığım yok. Yılan balığım burada olsa. Aha, şunu da şuraya koyalım. Ay, şuraya bir çıksam bir domuz kardeş. Domuz kardeş çık ya. Niye gitmedim be? Bak kediler de orada sıkıştı. Umarım bunu kolay bir şekilde bitirebilirim ya. Üç kedi bir birleşse o kadar rahatlayacağım ki. Şu kirpi balığını birleştirelim. Oo! Oo! Bu bir meme değil mi ya? Köpek mimi. Evet. Şöyle. Oksotumun, oksotum arada kaldı. Vallahi kaldı yavru. Ezdiler onu. Domuz ezdi. Üzerindeki bu fok mu? Bunun ne olduğunu algılayamadım. Fok herhalde ya. Şu oksotu kurtaramıyoruz. Aa, olmuyor. Şu foku. Aha, şunu kurtarabiliriz. Sanki. Uuu. Aynı zamanda rahatlatıcı da. Gerçekten. Şimdi şu fokun bir gelsin bakayım. Ay zavallı. Zavallı hamsterın canı çıktı aşağıda ya. Oksotu şuraya atalım. Tekrar buraya atalım. Hamster. Hamster gelsene, belki kurtarabiliriz. Evet. Evet, birleş birleş ya. Niye birleşmedim be? Aa, gel bakayım. Hayır hayır. Aa, oo. Garip bir şekilde bir birleşme yaşandı. Oha. Bunu da alalım. Hamster'ın canı çıktı. Zavallı hamsterlara birleştiremedik. Bunu nereye koysun? Bak şunlar birleşebilirdi. Keşke oraya koymasaydım. Kedi de hiçbir şekilde birleşemez gibi. Şunu şuraya atsam. Evet işte bu. Evet bu. Ah bak kurtardım seni. Gel. Gel sen de. Ay ne tatlı bunlar ya. Çok komikler. İmdat. <laughs> İmdat. Şurada bir boşluk var. O boşluğu kurtarmalıyız bence. Şu kedi birleş ya. Yalvarırım birleş. Ee, bunu nasıl birleştireceğim? Birleştiremem. Bunlar kaldı burada, iyi mi?
Evet, kedi burada. Şu iki kediyi birleştirsem süper olacak. Hamsterları birleştireyim bari. Oxolot olsun. Evet. Bunu buraya atsam. Şunun kafasını şuradan atsam. Oxolot. Evet canım. Aha, kedi geldi. Ee, hamster'a atacak bir yerim yok. Hayır. Şunu bak, buradan birleşir gibi bu. Evet. Kedim, kedimi birleştiremiyorum. Kediyi şuraya atsak. Bak Oxolot da şuraya geleydi iyiydi, görüyor musun? Bu arada kaldı hepsi ya. Gel buraya. Ee, şu oksolotların hepsinin birleşmesi lazım. Heh, tamam. Güzel bir çözüm önerisi. Evet işte bu, işte bu. Şimdi ben şunu da yaparım. Ya minnacık alan kaldı. Hayır ya. Bunu yapamazsın bana. Şu balığı alalım. Evet. Seni şöyle yapsam. Ya e, oyunun sonuna geldik gibi ya. <laughs> Başaramadık herhalde, evet. Ee, ya şunu kurtarabilirdim. Nasıl kurtaracağım? Kurtaramayacağım. Al işte. Aha. İşte bu. Ben bunu bekliyordum dostlar. Evet. Evet işte bu. İşte bu. Süpersiniz. Çok güzel ilerliyorsunuz şu an. Şu kedileri alalım. Bu kedi burada gelsin. Evet işte bu. İşte bu. Aferin be. Aferin be. Gel bakayım kedicik. Hepsini sen yaptın. Tebrikler. Şunu alalım. Aha işte bu. Bunu da alalım. Şöyle oksotumuz da burada dursun. Ee, buraya koysak. Şunu da buraya alsak. Yes. Ee, keşke şu balıklar birleşse çok güzel olacak da. Şuradan alayım. Ay yine biz. Ha, yine dolmaya başladı burası. Şöyle olsa. Hadi be. Hadi be, niye kaldınız böyle? Allah. Vallahi. Evet sen gel bakayım. Gel. Evet işte bu. Oksol şuraya girer mi ki? Hadi be. Girerdim be yavrum. Buraya gel. Sen de şuradan sığışır mısın? Vallahi sığıştın, aferin sana. Şu kirpi balığını alalım. Ama doluyoruz. Çok dolduk. Vallahi de dolduk. Ay hadi. Hadi patlayın, aşağıdakiler patlasın. Biteceğiz yoksa. İmdat. Allah kaldık. Hadi. Şöyle araya atsam. Şunu da şuraya atmak zorundayım. Başka çarem yok. Bunu da buraya atsam. Kediler gel. Hadi be. Hadi be. Evet. Şu kediyi buraya atsam. Bu buraya gelse. Aa, doluyorum. Doluyorum. Evet işte bu. Evet. Evet şu aşağıda birleştirirsen çok güzel olacak. Ya abi bu oksolotları kim aldı buraya ya? Şöyle minnacık yapsan. Aa dolduk. Net dolduk. Net dolduk yani. Evet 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 evet. Hadi şunu birleşebilirdi.
Hmm, şuraya atsam kediyi de buraya gelsin yine. Vallahi hiç yer kalmadı. Vallahi aha, gittik bu sefer. Yok. Tamam. Aa, aa, kaldık. Puh! Ya niye böyle oldu? Bak bunun modları da varmış ya. Ben bunun modlarından oynayalım bu sefer. Ne oynasak? Köpek modu. Bu neymiş? Ha, bu garip bir ya. Yılbaşı modunu oynayalım. Ne dersin? Hayır ya, bu da kötü. Köpek modunu oynamak istiyorum. Evet. Başlatalım. Ee, ay ne tatlı bu. <laughs> Aa, bak oldu. Bu köpek miymiş? Ben bunu oyunun başından beri e, Fox sandım. <laughs> Evet, onu bilmiyordum. Bakalım bu köpekler birleşerek bu köpeği oluşturdu. Ya şu French Bulldog aralarından kurtarmam lazım. Şeker. Bak sen, senin oyunun bu. <laughs> Umrunda bile değil. Ben senin oyununu oynuyorum. Fok'u buraya koyalım. Evet, sen gel bakayım buraya. Ya şimdi şeker. Şekeri birileriyle birleştirelim. Evet. He. Şuraya atsam. Yine bir şeker vakası. Evet, sen buraya gelebilirsin. Bakalım. Golden <laughs> birleşerek bunu oluşturdu. Çok tatlı bu. Ya puh, yanlış yere koyduk. Buraya geliyor. Sıradakini de gösteriyor bu arada. Tamam, bunu buradan aldık. Hadi be, hadi Golden. Golden başarabilirsin. Evet, aferin be Golden sana. Vallahi süpersin. Ee, French Bulldog buraya. Allah, bu da buraya gelsin. Golden, Golden'a yer yok dostlar. Şöyle şunu alsak şuradan. Ana! <laughs> Burnunda kelebek olan bir köpke. Ne tatlı. Hadi evet. Golden'ım yok. Ya şunu alsam şuraya. Evet. French'ler birleşti. Bu garip köpkeyi oluşturdu. Hmm. Şuraya atsam seni. Sen de buraya gelsen. Yine Golden'ları birleştirsek. Ya hayır ya. Hayır be. Bunu yapamazsın ya. Golden atalım. Evet. Oh, bu ne? Ay bu ne tatlı bir şey. Bu ne? Böyle bir köpek mi var ya? Böyle bir köpek yok ki. <laughs> Evet. Şöyle yapsam. Bu arada kaldı bu köpke. Bu köpkeyi hiç birleştiremedim ben. Garip bir şekilde. Bu da... Evet French'ler gel bakalım. Golden. Aa, iki tane yumurta köpke oldu. Acaba ondan ne çıkacak? Ay! Heh. Sen de gel. Evet. French'i şuraya atalım. Buraya gelsin. Gel bakalım. Ay çok heyecanlı. Vallahi ne çıkacak çok merak ediyorum sonunda. Şöyle evet, bunlar çok bağıran köpkeler. <laughs> Bunlar deli gibi bağırıyor ya. Boyuna bakmıyor, bağırıyor yani o derece.
Golden'ı halledelim. Ya burnunda kelebek olan çok tatlı. Şunu yapamayacağım büyük ihtimal. O yüzden bunu yapalım. Yine her türlü buraya gelmesi lazım. Hmm, şöyle gelsen. French. French buraya gel. Evet, şuradan halledebilirdik sanki ya. Şunu yaparız. French olur. Bunu alır götürürüz. Bir golden daha. Hadi be. Frenchler. Frenchler çok yanlış yerlerde kaldı. Şu French'i de kurtarayım yavrum. Şunu aldık. Evet, burada buraya. Gel bakalım Golden. Ee, bu da buraya gelsin. Şu Golden'ı kurtaralım şuradan. Hmm, bu buraya. Sen de böyle gelsen. Evet, Golden olur. Böyle böyle. Oo, oo, kurt oldu. Acaba bunun en üst level'ı ne ya? Onu çok merak ettim şu an. Bağıranları bir araya. <laughs> Ya Golden birleşti. Pardon. French'ti o. <laughs> Şu, evet, Chihuahua'ları aldık. Şunu da götürdük. Evet, işte bu. Bunu götüremem. Bir Chihuahua daha. Şöyle. İki Chihuahua bir French eder. <laughs> İki French bir bu. Alman kurdu mu acaba? Alman kurduna benziyor. Ee, şöyle götürsem seni. Bir Chihuahua. French. Şöyle olsan. Frenchler birleşsin. Bunu da buradan birleştiririm ben. Evet. Şunu şuraya atsam. Bu da buradan gelse. Chihuahua dur dur. French olacaksın sen daha. Heh. Şşş, evet, onu oraya yapamazdım zaten. Gereksiz bir hareket oldu. Sonradan fark ettim. Ama French. Gel bakayım. Şöyle alalım. Ya şu çok şey yapıyor ya. Gelmiyor da al işte. Yerinden ettin. Ha? Kurtardık hemen. Vallahi kurtardık. Çok iyi oldu. Bunu buradan götürdük. Ee, Golden Chihuahua. Ya bu köpke ya. Bu köpkeyi bulamıyoruz hiç. Şunu alalım. Şu da şuraya gitse çok iyi olacaktı. Gitmiyor. Ya şu boşlukları doldurun be. Ay bitecek şimdi sizin yüzünüzden. Hayır Chihuahua. Gel. Ya imdat, şuraları lütfen bir, bir şey yapar mısınız? Evet, evet. Evet, işte bu. İşte bu. Azıcık hareket edin. Azıcık hareket edin dostlar. Sırada bekleyenler var, görüyorsunuz. Evet. Evet. Hmm, bunu da buraya götürsem. Bu da buradan gelse. Şöyle götürmeliyim bunu. Chihuahua buraya gelsin. Bunu buradan götürdük. French. Birleştiremedim seni.
Ay yine sona kaldık. Vallahi sona kalan da ona kaldı ya. Oy oy. Aa, yer kalmadı. İmdat. Ee, şuradan götürsem. Evet işte bu, işte bu. Lütfen bitmesin lütfen. Hayır ya. Uf, yine kazanamadık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Merge Fellas adlı garip bir yapboz oyunu oynadık. Gerçekten eğlenceli ve aşırı sevimliydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.